Hayır, oraya değil, orası cız. İn aşağı.
Ateşi sesime, ateşi.
Bakalım kim geliyor? Aryaeliz geliyor. Sen nereden geldin öyle ya? Nasıl susamış ya? Sanki ne yapmış da? Günaydın arkadaşlar. Biz bugün Arya Eliz çocuklar gelmeden, burası kalabalık olmadan biraz parkın tadını çıkartalım.
Dedik ki
Hadi bakalım. Aryaeliz.
Açmış.
<laughs> Sen müzik de açmışsın. Hadi bakalım. Hadi hızlı git, bir anne görsün seni.
Ben de onu takip edeyim.
Dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Aslında ağaca çarpıyordu. Tam da araba sürmelik bir yer. Şu an burası. Çok güzel, sakin, biraz da serin. Ama Arya Eliz'in arabası çok ses çıkartıyor şu an. Acaba bütün akülü arabalar mı öyle ses çıkartıyor ya? Bilmiyoruz ki. Bilen varsa bize söylesin. Biz bilmiyoruz. Acaba hepsi mi ses çıkartıyor yoksa sadece Arya Eliz'in arabası mı böyle ses çıkartıyor? Bilemedim. Gel bakalım. Gel gel gel. Hadi buradan dön. Gel buradan. <laughs> Aryaeliz çok uzaklardan geliyor şimdi. Gel buradan dön. Gel gel gel. <laughs> Aferin kızıma. Sen nerelere giriyorsun ya? Her yere giriyor. Şuna bakın ya. Ay ay ay, sen nereden geçiyorsun?
Biraz da bu taraftan gidelim. Güzel mi? Sen beni mi ezecektin Aryaeliz? Az kalsın anneni eziyordun, biliyor musun? Kornan hangisi? Kornaya da bas, düdük yap. Sen biliyor musun kornan hangisi? Bu. Evet, çekilin yolda, Arya geliyor. Çekilin, çekilin. Bak şimdi salıncakların arasından geçmeyi düşünüyor ya. Bakar mısınız? Ay geçti. Aryaeliz salıncakların arasından geçti. Oo, yokuş çıkıyor. Bravo sana. Gel bakalım, gel gel gel. <laughs> Bay bay. Bay bay Aryaeliz. Çamların arasına da girecek neredeyse Aryaeliz ya. Sen böyle araba sürmeyi nereden öğrendin? Kim öğretti sana? Baba mı öğretti? Hadi bakalım, koş bakalım. Sen nereden giriyorsun ya? Şuna bak. Sen nereden gireceksin? Sen bunların arasından mı geçeceksin? Oo. Eliz'e bak ya, nereden geliyor? Bakar mısınız? Oley! Bravo sana. Ne koydun ya? Tamam, geçti geçti. Daha bir şey olmaz. Düzeltebilirsin kafanı. Kız geçti daha. <laughs> Nasıl asılmış direksiyona ya?